Canım, bravo. Bravo.
Teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten. Ee, yönetmen benim için her zaman çok önemli. Şimdi yukarıda şey dedim. Yani set, setin bütün yaş ortalaması kırk üç olmuyordur herhalde. kırk üç sene oldu sinemaya gireli. Ee, yani bu kadar yıldır en mutlu olduğum set olduğunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sana evet işte. Sana evet bu. Tatlım.
Naim'e çok teşekkür ediyorum. Beraber çıkardık bunu. Feride'yi. Ee, çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani gerçekten kamera arkasındaki çocukların hepsi evladım gibiydi. Öyle hep onları böyle içimde hissettim o çocukları. Hiçbirinizi unutmayacağım yani. Buraya geleceğim. Sıkılacaksınız benden.
Murat Hoca da benden.
Evet. Murat nerede? Göremedim Murat'ı. Ha, Murat'cığım. Yani Murat'ı da işte bilmiyorum kaç yaşındaydın. Hayır. Yani Murat.
Benim ilk işim Nur ablanın yanındaydı. Ben bu sektörde profesyonel kaşe almaya Nur abla sayesinde başladım. Avşar'ı birbirine kattı. Ben dört aylık stajyerdim. <laughs> Öyle başladım. Canım ablam benim.
Çok seviyoruz seni Nur abla.
Çok seviyorum.
Çok seviyoruz.
İyi ki varsın.
Çok teşekkür ediyorum gerçekten hepinize. Ebru, Yavuz. Yani çok iyi olun ya. Vallahi o kadar hak ediyorsunuz ki. Çok şahane bir ekip bu.
Ben de seninle çalıştığım için hayata o kadar çok teşekkür ediyorum ki.
Hmm.
Gerçekten her anında yani.
Hepimizi çok şanslı kıldın.
Çok seviyoruz seni.
İyi ki varsın.
Çok şanslıyız.
Evet, tamam. Hmm.
Yolun açık olsun Nur ablam.
Hadi üfle.
Yolun açık olsun.
Üfle. Üfle.
İki, bir, oyun!
Götüreyim. Hadi gel senin kafasının şeklinin güzelliğine bir bak. Hadi gel.
Ya gel buraya. Pufi, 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 Pufi bak göbeğe bak göbeğe.
Aşkım mı? Ne tatlı bir set.
Unuttum ya ezberimi. Çok unuttum. Oynayamam şimdi.
Buğra'cığım videomuzda eşeklerle alakalı faşizan söylemler söylemezsen.
Drifting like the clouds at sunset. I don't know if you know yet, but I was falling for you. Wasting all of my time daydreaming about.
Ya sen annene bizden mi bahsettin? Bütün kardeşler geldiniz.
Yemek var dedi lan. Çocuğun çok tatlı bir çocuk anneciğim.
Bir tane daha var orada.
Al, al, al. Ya sen haber mi verdin?
Bak bak kafasını sokuyor Emre Emre.
Kafasını soktu aptal. Ah ya. Gel buraya. Tamam. Vereceğiz. Gel buraya.
Bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.